Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, İmam-ı Nevevi'nin Riyazü's salihin adlı eserinin tevbe babının üçüncü hadis-i şerifinde sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, kulunun tevbesinden dolayı Allah Teala'nın sevinci sizden birinizin ıssız çölde devesini kaybedip de tekrar bulduğundaki sevincinden daha fazladır. Bu hadis-i şerifi muttefakun aleyh olarak hem Buhari hem de Müslim sahihlerinde bizlere aktarıyorlar. Fakat Müslim'de geçen rivayette bu hikaye ayrıntılı bir şekilde anlatılıyor. Sevgili Peygamberimiz diyor ki bir adam bir çöl yolculuğuna çıkmış. Bu yolculuğun ortasına geldiğinde bir ağacın gölgesinde gölgelenmek istemiş ve orada gölgelenirken uyuyakalmış. Uyandığında bir bakmış ki bütün erzağının üzerinde olduğu devesi yok. Ne içecek suyu var, ne yiyecek ekmeği var, rızkı kalmamış. Oraya koşturuyor, buraya koşturuyor, devesini bulamıyor. Artık ümidini keserek o ağacın gölgesinde ölümü beklemeye başlıyor. Yine daldık biraz uykuya daldıktan sonra bir uyanıyor ki başında devesi bekliyor. Gel geri dönmüş devesi ve devesinin yularını tutup sevincinden Allahümme ente abdi ve ene rabbüke diyor. Yani e, ele ayağına karışıp ağzı diline dolaşıp Ya Rabbi ben senin Rabbinim, sen de benim kulumsun diyor. Sevincinden ne diyeceğini bilemeyecek şekilde işte diyor Allahu Teala'nın kulu tevbe ettiğindeki sevinci çölde devesini kaybedip de tekrar bulan, bulan adamın sevincinden daha fazladır diyor. Değerli kardeşlerim, işte bize karşı bu kadar şefkatli, bu kadar merhametli bir Rabbimiz var. Ki o tevvâb'tir. Yani tüm tevbeleri kabul edendir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde اِنَّ اللّٰهَ لَا يَغْفِرُ اَنْ يُشْرَكَ بِهِ ve يَغْفِرُ مَا دُونَ ذَٰلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ. Muhakkak ki Allah şirk dışındaki her günahı affeder diyerek bizlere tevbe kapısını sonuna kadar açmıştır. Ne kadar büyük günahlarımız olursa olsun, ne kadar Allahu Teala'ya isyanımız olursa olsun, onun rahmet kapısının bizler için açık olduğunu unutmayalım. Ama bu günahları arkamızda bırakmaya karar verelim ve Rabbimizin bu çağrısına kulak vererek Günahlardan temizlenme gayretiyle inşallah Allahu Teala'nın Tevvab olan isminin kapısını tevbelerimizle aralamaya çalışalım. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum.